Ah Nerede, Yaz Bekarı, Vahşi Gelin ve Alev Alev film serileriyle hafızalara kazınan Gülşen Bubikoğlu, kariyerinin yanı sıra dillere destan güzelliğiyle de her dönem adından söz ettirdi. Uzun süredir hiçbir projede yer almayan Gülşen Bubikoğlu'nun ekranlara neden veda ettiğini biliyor musunuz? Kendisine has güzelliği ve başarılı oyunculuğuyla tüm Türkiye'nin sevgisini kısa sürede kazanan Gülşen Bubikoğlu, Türk sinemasının en unutulmaz isimlerinden biri. Birçok büyük projede yer alan Bubikoğlu, bir süre önce oyunculuğu bıraktığını söyleyerek hayranlarını üzmüştü. Şimdilerde kızının yanında bambaşka bir ülkede olan Gülşen Bubikoğlu, uzun süredir oyunculuktan uzak bir yaşam sürüyor. Gülşen Bubikoğlu, 5 Aralık 1954 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. 1973 yılında Geleneksel Ses Dergisi Artist yarışmasına katılan Bubikoğlu, ilk elemelerden itibaren dikkatleri üzerine çekti ve yarışmanın en favori isimlerinden biri oldu. Ne var ki yarışmayı kazanmasını istemeyen kişiler vardı ve gizemli bir hayran Gülşen Bubikoğlu için çoktan farklı bir kariyer planı çizmişti. Gülşen Bubikoğlu her şeyden habersiz yarışmayı kazanma hayalleri kurarken yapımcı Türker İnanoğlu diğer yapımcılarla paylaşmamak için onun yolunu tıkamıştı. Ses dergisinin yarışmasını kazanan oyuncu, jüriyi oluşturan 8 farklı yapım şirketinde birer film çekmek zorundaydı. Kurt yapımcı Türker İnanoğlu ise Gülşen Bubikoğlu'nun sadece kendisiyle çalışmasını istiyordu. İstediği gibi de oldu. Yarışmadan sonra İnanoğlu'yla tanışan Gülşen Bubikoğlu onunla çalışmaya başladı. Yeşilçam'a Kadir İnanır'ın başrolünde olduğu Yaban filmiyle giriş yaptı. Bir süre sonra Türker İnanoğlu'yla Gülşen Bubikoğlu arasındaki ilişki profesyonel çizgiyi geçerek büyük bir aşka dönüştü. 1974 yılında 20 yaşındaki Bubikoğlu Türker İnanoğlu'yla dünya evine girdi. Sinema sayesinde başlayan ilişki kısa sürede evliliğe evrilmişti. Evliliğinin ikinci yılında kızı Zeynep'i kucağına aldı. Oyunculuktaki başarısını annelikte de gösteriyor, hem çocuk hem kariyer diyordu. Sinemadan uzak kalmayan güzel yıldız kısa sürede milyonlarca hayran edindi. Yeri geliyor dram, komedi ayırt etmeksizin her tip filmde başarısıyla adından söz ettiriyordu.
Gülşen Bubikoğlu Yeşilçam'ın altın yıllarını çok iyi değerlendiriyordu. Gülşen Bubikoğlu 1988 yılında Kurtar Beni filminde canlandırdığı karakterle Altın Portakal'da en iyi kadın ödülünü kazandı. Bu ödülden sonra yavaş yavaş sinemadan elini eteğini Bu ödülden sonra yavaş yavaş sinemadan elini eteğini çekmeye başladı. Bir süre şansını televizyon dizilerinde deneyen Bubikoğlu, Zirvedekiler ve Affet Bizi Hocam dizilerinden sonra ise oyunculuğu tamamen bıraktı. Gülşen Bubikoğlu neden dizi ve sinema projelerinde yer almadığı sorusunuysa şu şekilde yanıtlıyor. Beni artık asla ekranda görmeyeceksiniz. Bir daha asla kamera karşısına geçmem. Çünkü bıraktım o işleri. Geçmişte kaldım. Şimdi her şey bambaşka bir hal almış. Çalışma temposunu asla kaldıramam. Ayrıca hiç heyecanım kalmadı. Ayak uydurmam zor olur bu saatten sonra. Tam 12 yıldır sete ayak basmadığını belirten Bubikoğlu, sektörde kimsenin kimseye sevgisinin de saygısının da kalmadığını söylüyor. Son zamanlarda sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Gülşen Bubikoğlu, hayranlarıyla iletişimini koparmıyor. Kızı Zeynep İnanoğlu ise 2011'den beri gazeteci Cüneyt Özdemir'le evli ve Mavi isimli bir çocukları var. Kızıyla birlikte ABD'ye giden Gülşen Bubikoğlu, zamanının birçoğunu torunuyla ilgilenerek geçiriyor. Sosyal medyada hayranlarından gelen "Ekrana ne zaman döneceksiniz? Artık sizi çok özledik" sorusuna geçtiğimiz günlerde şu yanıtı verdi. Vaktimi torunum Mavi ile geçiriyorum genellikle. Bana büyük enerji veriyor, hayata bağlıyor. Çok neşeli ve kaliteli anlar yaşıyoruz. Yaşadığı hayattan oldukça mutlu olduğu gözüken Gülşen Bubikoğlu bir daha ekranlarda yer almayacak gibi görünüyor. İşin aslı Yeşilçam sinemasından bir Gülşen Bubikoğlu geçti ve bitti.